Gördünüz mü, suyumuzda bir damla su yok. Suyumuz böyle kurudu gitti, akmıyor. Günlerdir akmıyor.
Bu tanker bana 200 liraya patlıyor. Suyu tankeri getirmek 200 liraya patlıyor. Mazot 35 lira.
Aha böyle getiriyor, böyle kullanıyor. Bununla çamaşır mı yıkayayım? İş mi tutayım, bulaşık mı yıkayayım?
Ha kardeş, bunlardan hiç yok bak. Bunları akşam doldurdum. Şunların yani şeylerine bak. Bunlardan su içiyor biz. Gidip Kadir'den getiriyor bazen. Su yok, su yok, su yok.
Biz Cığcık köyünün Depe mahallesinde oturuyoruz. Bizim ne gece suyumuz ne gündüz suyumuz var. Affedersin, elimizi yıkayacak, banyomuzu yapacak, içecek suyumuz yine yok. Perişanız. Tanker tanker su getiriyoruz. Enerjilerimiz tam takır. Patlayacak. O masraf, bu masraf. Yani yok, suyumuz yok bizim.
Suyumuz hiç yok. Hiç gelmiyor bizim suyumuz. Oturdum ağladım. İneklerimin suyu yok, evimin suyu yok. Getirenim yok, götürenim yok. Niye de bu susuz?
Mazotun litresi 35 lira. 5-6 litre mazot yakıyor su getirmek için. O da gidiyor, bir gün gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha geliyor. 2 ton su alıyor tanker.
Bizim malımız var, çiftçiyik. Biz çiftçiliğiyle geçiniyor. Miktar da pasif geliyor, bir çözüm bulamıyor. Ama biz ne yapacağımızı şaştık. Tankerle su getiriyor. İneklerime mi yetsin? 5-10 koyunum var, ona mı yetsin? Evde çamaşırı elde yıkama devri kalmadı. Makinemiz kurudu. İnsanlar abdest alamıyor. Biz de Müslümanık, namaz kılıcık. De bu devletin insanıyık, milletin insanıyık. Ne olacak bizim halimiz?
Bir aydan beri suyumuz kesik. Hiçbir ilgilenen yok. Malımız susuz. Neden biz böyleyik yani bu hale düştük?
Ben kendi motorumla mahalleye, tankerle en öne su basıyorum. Bidon bidon su dağıtıyorum mahalleye. Yani bu olacak iş mi? Mazot başını aldı gitti. Bir yardımcı olan yok Allah kulu. Çamaşırları elimizle yıkıyor. Eski, eski döneme döndük.
Mahallemiz susuzluktan kırılıyor. Çocuklarımız arabalarla taşıyor. El arabalarıyla.
Bir aydan beri benim sandıklı motor var. Ben ondan su taşıyorum. Akaryakıt fiyatları da arttı. Yani ondan bulabilsek ondan da bulamıyor ya. Su hiç yok. Sağda yani bizim Mulla Durdurar Mahallesi olarak biz susuzluk. Her yerde su var.
Bizim başvurmadığımız yer kalmadı. Her yere başvurduk. Depoya su geliyor diyorlar ama mahallemizde su yok. Bir damacana su alak desek damacana suya gücümüz bile yetmiyor.
Çamaşırlar koktu, evler koktu. İnsanlar koktu. Abdestimizi alamıyoruz. Tuvaletlerimiz kokuyor. Bunun bir çaresine bakılsın istiyoruz. Çeşmelerimizi açıyoruz. Su bugün gelecek, akşam gelecek diyorlar. Açıyoruz, sadece hava geliyor. Fals diye hava geliyor abi. Hava parası ödüyoruz.